Ramazan'ın ilk haftasında annem bizi iftara çağırdı. Biz de 1-2 saat kadar erken gittik çünkü annem bana sürekli kızıyor. Ne lan böyle restorana gelir gibi yemek saatinde geliyorsun. Girdim eve, tam mutfağa geçtim. Bir baktım annemin bir tane 70 küsür yaşlarında komşusu var, oturmuş annemle sohbet ediyor. Anamın işi başından aşkın, beyni yanmış yetiştireceğim diye kadın da oradan car car laf veriyor. Ben de dedim bu karıyı ben sırtlayayım, ben konuşmaya başlayayım da annemi salsın, kadın yemek yapsın. Daha işte ben bu 70 yaşındaki kadınla ne konuşacağım ya. Lan günceli de takip etmiyor. Sordum yoksa Lvbel C5 ile Alizade'nin kahpe şarkısı hakkında ne düşünüyorsun diye, bilmiyormuş, dinlememiş. Dedim tamam din konuşalım bari. İslam'ın şartı kaçtır? Ne şeytan mı dürttü ne oldu bilmiyorum. Bir anda şey dedim. Nazike teyze namaz 6 vakit oldu, haberin var mı? Oğlum dedi yanlışın var, namaz 6 vakit olur mu? Nereden duydun? Dedim televizyon izlemiyor mu? Televizyonda açıkladı. Diyanet Başkanı çıktı söyledi falan. Altıncıyı hangi vakit kılacağız dedi. Ya boş bir vakitte kıl işte, tüm gün evde oturuyorsun zaten. Ben bayağı güldüm, annem de sırıttı falan. Kadın hiç gülmedi. Dedim dini şakalardan hoşlanmıyor demek ki. Dün akşam da annem beni aradı. Oğlum dedi Nazike teyzen 10 gündür 6 vakit namaz kılıyormuş. Ağzıma sıçtı. Nasıl bağırıyor?